Eminem Eminem alı Eminem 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 canım Eminem Eminem gidiyor sabah suyuna, güzelim gidiyor sabah suyuna, enteri kestirmiş fidan boyuna, enteri kestirmiş fidan boyuna. Eminem Eminem alı Eminem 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 canım Eminem Eminem geliyor dağdan aşağı, güzelim geliyor dağdan aşağı, saçları dökülmüş belden aşağı, saçları dökülmüş belden aşağı. Eminem Eminem alı Eminem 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 canım Eminem Eminem gidiyor sabah suyuna, güzelim gidiyor sabah suyuna, enteri kestirmiş fidan boyuna, enteri kestirmiş fidan boyuna. Eminem Eminem canım Eminem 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 al Eminem.
Bu da eski düğün türküleri mi bunlar?
Evet, evet. Eski düğün türküleri e, daha çok mesela şimdi bu şeyler falan çıktı diye önce de daha artık sesli şey etmiyoruz. E, önce sesli söylüyorduk, sabaha kadar söylüyorduk, e, yine kesilmiyorduk düğünlerde.
Düğünlerde. Bu çevirmeli türkülerden diyordu.
Tabi tabi. Diyordu.
Böyle çok eski
Ağçalı kara çalı, sarı pabuçumun alı çalı. Ağçalı kara çalı, sarı pabuçumun alı çalı. Ağçalının dibinde yılana bak yılana. Ağçalının dibinde yılana bak yılana. Sevdiğim gelin olmuş gerdana bak gerdana. Sevdiğim gelin olmuş gerdana bak gerdana. Akçalının dibinde cevize bak cevize. Akçalının dibinde cevize bak cevize. Sevdiğim gelin olmuş cevize bak cevize. Sevdiğim gelin olmuş cevize bak cevize. Akçalı kara çalı, sarı pabuçum nal çalı. Akçalı kara çalı, sarı pabuçum nal çalı. Akçalının dibinde fındığa bak fındığa. Akçalının dibinde fındığa bak fındığa. Sevdiğim gelin olmuş sandığa bak sandığa. Sevdiğim gelin olmuş sandığa bak sandığa.
Bunlar hep o zaman söylüyorduk. Çok da güzel halay oluyordu. Çok da güzel düğünler oluyordu.
Bir de peş peşe biri bitiyor öbürü başlıyor, biri bitiyor öbürü başlıyor.
Evet, evet, evet. Yani e, diyelim şimdiki gençler e, o şeyi çalıyorlar. Yani doğru düzeni bir türkü söylemiyorlar. Hep oynak havası şey uyduruyor yani, millet bilmiyor ne çaldıkları. Aynen, yeter ki oynasınlar.
Var mı yine böyle eskilerden çevirmeli türküler?
Eskilerde var canım, var. Emine can Emine, çıkışı dağda kar getir. Emine can Emine, çıkışı dağda kar getir. Emine can Emine, al mendile sar getir. Emine can Emine, al mendile sar getir. Emine can Emine, al mendilde ter kokar. Emine can Emine, al mendilde ter kokar. Emine can Emine, altın tasa koy getir. Emine can Emine, altın tasa koy getir. Emine can Emine, altın tasın kenarı. Emine can Emine, altın tasın kenarı. Emine can Emine, içinde kırdım nari. Emine can Emine, içinde kırdım nari. Emine can Emine, kaybettim eski yari. Emine can Emine, kaybettim eski yari. Emine can Emine, eski yar şöyle dursun. Emine can Emine, yeni yara can kurban. Emine can Emine, yeni yara can kurban. Emine can Emine, çıkışı dağda kar getir. Emine can Emine, al mendile sar getir.
Bir de kız erkek e, karşılıklı dermişler.
Ha şey, ha,
Yani bir kız adına bir erkek adına.
ha şey ayranı diyorsun.
Ha.
He, şimdi amcasının kızı çocuk çok seviyor. Ee, amcasının karısının amcası şeye gidiyor, çarşıya gidiyor. Bu çeperin o bir tarafına geçiyor, kıza söylüyor. Şimdi kız söylüyor, bakalım kız ne diyor, çocuk ne cevap verecek. Kız ismi Cemile mi cennet mi? Bir kaşık ayran cana minnet mi? Doldur ayranı, içek ayranı, edek bayramım. Emim kızın olur doldur ayranı, içek ayranı, edek bayramım. Olan olan sen babamın oğlu musun? Yoksa bu ayranın kayası mısın? Vermem ayranı, canım ayranı, gülüm ayranı.
Kız diyor üç kitap muhamma halinde şuna söyleyeyim bakayım cevap verebilir mi? Emim oğlu nedir ki yere girip islamaz? O nedir ki suya girip islamaz? O nedir ki yer altında paslamaz? O nedir ki Zülfükar'ı ellemez? Vermem ayranı, canım ayranı, gülüm ayranı. Emim oğlu vermem ayranı, canım ayranı, gülüm ayranı. Baktı oğlan. Emim kızı altındır, yer altında paslamayız. Güneştir suya girip ıslamayız. Hazreti Ali'dir Zülfükar'ı ellemeyiz. Doldur ayranı, içek ayranı, edek bayramı. O zaman kız girip dolduruyor ayranı, getiriyorlar. Emim oğlu al iç ayranı, edek bayramı, canım bayramı. Vikuru mere mere, vilo mere mere, vikuru mere mere, vilo mere mere, te da de gere, meri serzere, te da de gere, meri serzere, vikuru mere mere, vilo mere mere, vikuru sala çağa, vidino sala çağa, te da de gere, meri kaçağa, te da de gere, meri kaçağa, vikuru mere mere, vilo mere mere, vikuru mere mere, vilo mere mere.
Eskiden de ne aşklar varmış değil mi?
Abi ne diyorsun ya?
Böyle hep düğünlerde falan dile getirirmişler.
Ya pa pa pa. Yani eskiler mesela Allah rahmet etsin bütün geçmişlerimize söylüyorlar, biz çocukuyduk. Böyle biz söylüyordular ki e, böyle ağzımız açıkta kalıyordu abi. Sabah kadar söylüyorlar. Neşe var idi, heves var idi. Yani çok güzel türküler söylüyordular. Böyle bildiğin gibi değil.
Bir de halay başında da olmak önemli değil mi yani? Türkü bilmen lazım, oyun bilmen lazım.
Pa pa. Abi yani köyde hangi düğün olursa olsun beni halay başına alırlar. Çünkü o Ali benim peşime gelmedi. Yani eve davetiye falan gönderdi de.
Halaya geçtiğinizde ilk hangi türküyle başlıyorsunuz?
Abi şimdi halaya geçtiğimiz zaman e, mesela söylüyorum ben hangisini söyleyeyim hangisini çevirirsiniz. Kızlar diyor ya işte böyle bir şey söyle ki biz çevirebilsek. Ben önce de çok öyle söylüyordum ki e, e, şeyi söylüyordum mesela, bu Emine'yi söylüyordum.
En popüleri hangisi?
Ondan sonra bendeki vavda ve vada, ben do gidiyor ve neve. Bendeki vavda ve vada, destotu brafi güleya. Bendeki vada ve sene, bendeki vavda ve vada. Bendeki vada ve sene, destotu brafi güleya. Ve sene zeri sene, bendeki vavda ve vada. Ve sene zeri sene, destotu brafi güleya. Bendeki badam çare, bendeki badam vada. Haçara vasfi çalın, destotu bravi güleya. Haçara vasfi çalın, destotu bravi güleya. Bendeki badam gencin, bendeki badam vada. Her gence vasfi gencin, destotu bravi güleya. Ya abicim.
Hayatınız böyle renkli geçti.
Çok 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 çok. Mesela ben düğüne girdiğim zaman o diyordu dur ben eline gireyim, o diyordu dur ben eline gireyim. Yani e, yeter ki Selahattin'le oynayalım.
Zamanın nasıl geçtiğini de anlamıyorsunuz değil mi?
Yok yok diyorum ya sana abi.
Bir bakıyorsun gece olmuş.
He he he. Bir de ben ben yeni İstanbul'dan gelmiştim.
Oynadıkça, söyledikçe
Düğün var köyde. Baktım kapı çalınıyor. Annem kapıyı açtı. Buyurun dedi. Dedi ki vallahi biz dedi Selahattin peşine gelmiş. Ya oğlum çocuklar dedi yeni geldi. Nefes al. Vallahi dedi yeni gelmiş gelmiş bilmiyorum. Ya dedi ekmek bile. Dedi evde ekmek yer. İllahi dine gelecek. İşte ya zaten dizlerim oynuyordu.
sen de tabii istiyorsun yani.
Mesela o günü Kars'a gittik. E, bacanağın e, torun düğünü var. Gittim meğer başka yerde de sünnet düğünü var. Gittim baktım bir ihtiyar adam e, baş parmağa girmiş. İyi de çalıyorlar çocuklar. Abi dizlerim titremeye başladı. Hanımla kız da geldi. Onlar gelene kadar ben baş parmağa girdim. Adam dedi bismillah ya baba dedi sen hoş safa geldin. Bir oynadım adam şaşırdı. <laughs> He. E, dayanamıyorum abi.
Nazım amca diyor ya kendimi genç hissediyorum.
He da. Nazım amca o yönde beni çok seviyor. Allah razı olsun sizden de ondan da çok sayıyor. Yani e, ben hayatta şey bilmem. Yani devamlı gülelim, eğlenelim. He.
Evet, Kekez'e geldik. Eski Gazi'den Kekez'e.
Çekece. Geceye geldik arkadaşlar.